Yahu garip, seni de kütüye anmeldung yaptırmak lazım galiba.
Gördüğün gibi güneşin bir parçasını ziyan etmez Almanlar. Güneşi gördüler mi hemen soyunup dökünürler. Hiç utanmazlar mı diyeceksin. Utanmıyorlar. Önceleri biz utanırdık, sonra alıştık. Başımı bile çevirip bakmıyorum artık.
Selamun aleyküm. Öpeyim ana.
Hoş geldin oğlum. Gel otur, karnın açtır.
Ya işte böyle, köydeyken ağaç gölgesinde otururduk.
Tokum ana. Öpeyim baba. Öpeyim Hamza amca.
Abi hani Emrah'ın kasetini getirecektin?
Getireceğim de babam kızıyor.
Ben istemem öyle sürekli şarkı türkü gürültü. Ya işte böyle adaş. Yürüdük geldik bir koca dağın başına. Gölgesi düştü üstümüze. Kör bakarız baharın yeşiline gülüne. Önüm arkam, sağım solum hep bina burada. Oysa insan bir of çekse, karşıki dağlar yankılanmalı. Öyle değil mi adaş? Su bile içmiyorlar burada. Oysa insan eğilip bir pınardan kana kana su içmeli. Değil mi? Nereye bakıyorsun?
Şuraya.
Ayıptır, bize yakışmaz.
Gavura bakmak sevaptır. Adaş be, şu seks shop nerede?
Ses!
Berlin demiryolu ağı 8 ana yöne dağılıyor.
Meşgul!
Ayrıca 18 yan hat var. Şimdi düşünün, 15 ana blok noktasına 26 hat düşüyor ki bu çok az. Yönetim hep bir kaza olduktan sonra önlem almayı düşünür. 5 yeni blok noktası daha yapılmalı. Kontroller sıklaştırılmalı ve mesai saatleri de azaltılmalıdır. Yoksa bir pislik çıkabilir. Bunu müfettişe söylediğimde güldü. Ne yapaydım yani? Susmalı mıydım? İşte beni yanlış tanıyorsunuz sayın müfettiş dedim. Şurada, şurada her an sayın demiryolu müdürü de olabilirdi. Ama buna rağmen ben ne yaptım?
Ama bu da fazla oldu artık. Kim burada bu kadar fazla?
Evet arkadaşlar, çok güzel, şimdi sahne 15'i alıyoruz. Evet arkadaşlar, çok güzel, şimdi sahne 15'i alıyoruz. Ekber sen büyük oyuncu.
Sen de büyük rejisör Klaus.
Ekber şu polis kıyafetini bir ağ ütülüyüver, burun buruşuk.
Peki Klaus abi.
Bak şimdi sana neler göstereceğim.
Heh. Tut bakayım şunu. Ha. Ver şimdi. Giy bakayım şunu da.
Ay moment.
Bu işler böyledir. Yedi güler şuradan.
Peki.
Ich möchte Sie mir bitte.
Bu iş bize tuzluya geliyor Filinta.
Çok konuşma oğlum, bu işin cimriliği olmaz. Versene lan.
Niye vereyim ya?
Ulan versene şunları.
Bırak dedim diye.
Ulan ver diyorum sana.
Ya çekme. Bırak.
Ulan ver. Önce beni seyret. Nasıl çiçek verilir gör.
Çiçeği ben vermeyecek miyim?
Önce gör de. Fräulein, können Sie bitte diese Blumen annehmen?
Danke.
Wie heißt du?
Babette.
Babette, bebek gibi. Also weißt du, Babette, ich meine. Şşt, bak bak.
Babet'le randevu bugüneydi değil mi Filinta?
Evet, ki dedi.
2 saat geçti.
Belki bir işi çıkmıştır.
Çıkmıştır değil mi?
Kıza iyice tutuldun ha Ekber.
Ha.
Gözünün içi gülüyor adı geçince.
Şşt bak.
Ulan biz yiyemedik, Alman götürecek malı. Bu kız bizim namusumuz sayılır.
Evet, namus dedin miydi akan su donar buz olur bende. Allah diyor git çak 2 tane.
Ulan burada tokatı çaktın mı hemen polizei gelir. Mahkeme, uyumsuzluk, hudut dışı. Tokat çakacaksan kimse görmeyecek. Ona göre senaryo yazacaksın.
Ah so.
Babet gelmeyecek Filinta.
Herhalde artık gelmez. Salim bite. Paran var mı?
Var. Teo'ya gelir değil mi Filinta?
Vallahi billahi bana oraya uğruyorum dedi. İstersen gitmeyelim.
Yo yo, gidelim.
Bak bende para yok ona göre. Risto, una tekile bile paşamı!
Endaksi be!
Babet gelir mi dersin?
Bak şimdi sana bir tane çakarım. Oğlum Ekber, kız buraya arada uğruyorum dedi o kadar. Bitti. Dankeschön.
Ya neredesiniz be? Ara ara ayaklarıma karasular indi.
Hop, sen neredesin be?
Sana bir mektup var Ali Ekber. Sarışın bir kız kahveye bıraktı. Adı Babet mi ne? Randevusuna gelememiş mi, ne olmuşsa?
Ver şunu ver. Sanki ne yazdığını anlayacakmışsın gibi. Liebe Ali Ekber, sevgili Ali Ekber. Gelemediğim için çok üzgünüm. Ama pazar günü saat 2'de seni Siegessäule'nin önünde bekliyorum. Yani Zafer heykelinin önünde. Seni öperim Babet.
Ateş bacayı sarmış da bütün vücut zangır zangır. Ulan Zampi!
Yok canım, sizin yanınızda.
Ne içeceksin?
Sen ne içiyorsan onu.
Tekila.
Hı hı.
Diyor tekila Risto.
Çok içmeyin, yarın işe gideceksiniz.
Yarın pazar.
Ha.
Salim biter Risto. Ali Ekber, bende para yok biliyorsun. Sende 60 mark var mı? Hadi.